Bizim başımıza işleri bu açtı.
Ses geliyor mu size?
Hı.
Şu an şeyi izliyoruz moruk.
Tamam, şu an o videonun sesi geliyor mu?
Evet.
Geliyor.
Umarım bir dahaki sefere sorguladığımda hepiniz anlatırsınız.
Bana niye gelmiyor lan?
Peki şimdi. İşte gayet. Doktoru da
Hayırlısı.
You know, I thought I got teased about my name a lot, but this guy has to have it bad.
öldürmemiz lazım.
Kanka şurada bir tane Mikmolor var.
Director Schmector.
İstersen oraya gidelim.
Nerede Mekmelir?
Şurada. Hadi oraya gidelim.
İş mi?
He, diş diş. O işaretlediğim yerde.
Tamam.
Görüyorsun değil mi işaretimi?
Hadi.
Aha. Hadi gidelim. Sıra sıra hepimiz alırız. Buldunuz mu?
Oha lan. Of, ananı satayım. Öldüm amına. Bu ne lan? Orospu çocuğu. Kocaman örümcek varmış lan burada.
Bekle bekle.
Onu keselim ya.
Desteğe gelmeniz lazım. Bir de Ahmet. Dur ben kaldırayım Ahmet.
Öldü öldü, biraz daha biraz daha.
Benim son 7 saniye. 5.
Kanka kaldıramıyorum Ahmet'i.
Niye lan?
Bana örümcek vuruyor. Çabuk gelin yanıma.
Tamam, ben onu kesiyorum. Ben onları kesiyorum, sen kaldır.
Kaldıramıyorum.
Benim cebine bak.
Tamam kaldır.
Ahmet bandaj varsa bas. Biraz bekle.
Hemen hocam. Biraz uzaklaşayım şuradan da. Bandaj yok da hocam. Şey var. Yemek memek var ya.
I did this early.
Onları yiyeyim.
Tamam tamam.
Hadi gelin şimdi.
Sıkıntı yok.
Gelin gelin, beni takip, beni takip.
Mantar da yedim biraz.
Aa eldim lan, ne vurdu bu?
Zehir zehir dur geliyorum.
Spiderling here. I shall name it Douglas.
Benim kılıç yok. Benim kılıcım nereye gitti ya?
At least it's clean. Ish.
Geliyorsunuz mu?
Aa, benim kılıç gitti hocam.
Kılıç mı gitti?
Sivrisinek iğnesi 0 yazıyor bende aşağıda.
Şeyde midir? Envanterine bak. Benim oradaydı.
Envanterin de gözüküyor mu?
He tamam, şimdi kılıç buldum tamam ya.
Tamam hadi gelin.
Nereye gidiyoruz?
Bunu Tamer abim alsın ya. Bana çok laf etti.
Real
Çok üzgünüm ya.
faint human noises. Smell of decaying flesh.
Abi gel.
Abi gel bunu sen al ya. Gözünü seveyim var ya.
Nothing to worry about.
Vicdan azabı çekiyorum amına.
Neredesin?
Aşağıda aşağıda arkada arkada ha.
Gel. Sende şey var mı?
You're just full of reassuring facts.
Abi şey bilimini alayım da.
Science is out of control.
Ahmet bunu çekiçle kırıyorsun hacı.
He, bende çekiş yok ki hocam.
Tamer abi gel buraya.
Bir dakika kardeşim.
Tamer abi bunu hüplet abi. Abi bak kanım çekiliyor abi hadi. Abi titriyorum. <laughs> Hadi gidelim.
Ağ kesesine vurursak ne olur?
Diğeri nerede?
Hemen. Kuarsiti aldınız mı?
Arif almış.
Kuarsiti aldınız mı? Kuarsiti. Şey de var. Onu aldım. Şey atıyorum. Bak şurada bir tane var. İçeride görüyor musun? İçeride. Mutasyon bir de nasıl açmamız lazım? 4 tane yeter mi? 10 mutasyon 10 açma olacak kanka. Abi bunu kırıp biz ya. Bunu kırıp kanka sen.
Neredesin lan?
İçinde içinde altında ben kırdım. Hatırlıyorum. Hemen şey yapıyorum. Söylüyorum. Şeyin içinde bak, kırmızı içinde. Hadi gidelim. Duruyor. Ne? Biraz kapatmayı sakın lazım. Tamam bir yapalım kanka. İlk önce bir ona. Niye böyle yapıyorsun sen? Ya sırayla gidiyorum, bilmiyorum taraflarını. Ben gidiyorum içeri. İstersen bunu alayım. Bir dakika alsın, bir dakika alsın. Girmeye gerek yok. Oo, burada kişi almışız ya. Ne oğlum, kişi almışız ama. Bunu almışız kanka. Tamam kanka. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım bir daha? Ye. Hangisini alıyorsun acaba? Üst mahalleye çıkış. Ya bırak sen.
Abi tamam. Çekici var mı? Solda bir çekici.
Kanka sen bakayım sana. Tam şurada bir tane var. Ömer abi sen de onu al. Bak şurada. Tam orada. Benim işaretimde. Tam yakınsın o işaretime. İşaret orada.
Az siktir lan. Ödüm koptu amına koyayım. Birden bir ses geldi hocam pat diye.
Bombayı koydum şeyi patlattım Ahmet.
Kur'an çarpsın var ya.
O da bokunu.
Bak koltukta sıçradım he hocam. 11 5 4 3
Buldun mu abi?
16
Tamam. Ahmet sen aldın mı? Sen aldın mı?
Yapma.
Diş. Tespih yok öldünüz.
He?
Görüyoruz. Helal size.
Abi sen
Çıktınız mı kanka?
üst bahçedeydi.
Ya niye böyle bir şey yaptınız moruk? Beraber geçtik. Hiç sabırsız bir insan değilsin amına koyayım ya. O zaman tek bana. Tamam üst parça çıkalım amına koyayım.
Eyvah arkadaş çıkabiliyor musun? Hayır hayır.
Ben de düştüm. Dişlerini amına koyayım.
Hayır.
Buraya.
Şunu oldu. Abi nasıl geliyor?
Nereye gidiyor?
Adam buraya çalıyor.
Ben çalayım ya.
Sen şu işaret atmaya gerek mi abi? Şunu.
Ben abime diş gösterdim. Bir baktım üst parça çıkmışsın amına koyayım.
O burayı çaldı patlattı abi. Bakalım tamam. Abi gel. Buraya niye geldin biliyor musun?
Niye geldin?
Şimdi onu söyleyeceğim sana. Tamam ya. Şey maskeyi şu an maskeyi.
Az oraya gittiniz oraya şey yapın. Evet.
Ben onun için geldim de. Burası değilmiş. Üst mahalleye çıkacağız. O da köşede. Köşede çıkamayız.
Nasıl ya?
Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Nasıl? Kaç.
Ah siktir amına koyayım ya.
Uy. O nasıl vurdu bu lan?
O tehlikeli biraz ya. Bekle. Ahmet bekle.
Ben de öldüm ha.
Geliyorum.
Gelin yaprağın altına koşun.
Neredesin?
Oh.
Hemen yaprağın üstüne.
Nerede bu şey? Nerede bu şey? Çıkış arıyor. Geliyorum oğlum, suya düştüm bir saniye.
Sen yükseltmek için ne yapıyorsun? Gel bana. Yok bana. Abi senin bir bandaj var mı? Gel. Al şunu.
Buraya çıkıyoruz lan.
Al bunları bas. Şöyle. Al. Yok hocam bir şey oluyor. Kan oluyor.
Hamburger yoksa çiğ köfte yiyin. Çiğ köfte yoksa yarramın başını ye. Yarramın başı yoksa lahana ye.
Şuradan masaya
Lahana, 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 lahana.
dur lahana dur. Ha oradan masaya şey yapalım. Teleferik.
Aynen. Masaya teleferik. Ben gidip diğer ipneliğe teleferik yapacağım. Kil var mı buralarda?
Kanka o tarafın ucunda var.
Niye? Nasıl ya? Hadi ya. Kil yok burada kanka, kil yok. Tamam. Tamam, yakalım ya. Bizim bir şey mi? Tamam, sen bu kadar. Yani üstte yapmayacaksak bu kadar yeter. Ne yapacağız bir? İpimiz yok ya. Çıkıp yapabiliyor muyuz? Basit biraz. Basit biraz. Tamam, sen. Kırmızı karınca parçası var mı? Parçası var mı? Kırmızı karınca parçası isminde bir parça. Bir şey değil mi? Hiç gerek yok yapmamıza. Direkt yapalım daha iyi. Bir şey çıkamıyoruz. Bizim bir şey mi yapıyorduk? Başka mı yapıyorduk? Nerede şu kumdaki hayvanı çekiyor geldi değil mi? Kumdaki bir şey var ya. O hayvanın zırhını yapıyorduk, öyle çıkıyor oraya. Hatırlıyor musun? Gidemeyiz. Biz ancak ne yapıyoruz şu anda? Çalıya teleferik kurarız. İpneye teleferik kuramayız. Teleferik kurarız. Evde gidemeyiz. Başka bir şey yapamayız.
Sen eve gittikten sonra ben gerçekten uyusam olur mu ya?
Olur.
Kardeşim buraya zorlandırmaya sonra. İstiyorsan şinitsik.
Yok moruk, şimdi eve gideyim de. Yoksa okey oynadığımız gün akşamı gibi olacağım yoksa.
Ama böyle ya. <laughs> Harbiden zorlandırıyormuş gibi böyle bir zan altındaysa.
He ya. Diyor ki ya olur mu ya? Ya çıksam size ayıp olur mu? <laughs> Oğlum çık amına koyayım, süper sıkış yap.
Hayır oğlum.
Zaten öyle yapıyorlar amına koyayım.
Ayıp olur mu demedim lan. <laughs> Niye haklı?
<laughs> <laughs> Amına koyayım, geçen akşam uyuyacağım diye çıktın.
Siktir
Bir saat sonra beni arıyorsun amına koyayım. Kanka ekran paylaşımı olur mu kanka? <laughs> Skype'te.
<laughs>
Yalandan arıyor beni amına koyayım. Buradan böyle shift.
Nereye gidiyorsun kanka?
Bir saat sonra yalandan amına koyayım.
Yavaş lan. Abi. Abi.
Ananı sikeyim.
Düştün mü? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ben öldüm.
Nereye düştün?
Dondum geri çarpıştık abimle.
Ee,
Ahmet'le bir çarpışsaydınız da siz de oğlum.
Geri niye donuyorsun amına koyayım sen?
Aklım donayım diye de test edeyim dedim.
bir şey diyeyim mi hocam? Az daha ben yapacaktım. Size çarpışırdım. İyi ki yapmamışım.
Ben gidiyorum uyuma.
Nasıl oluyor oğlum o ya? Şu anda bende 6 tane diş gözüküyor.
Aldım da bok yiyen.
Ne bok yeni oğlum. Bir tane aldım. Sizde kaç tane gözüküyor onu sormam lazım.
Nereden görüyorsun oğlum?
Abi şeye gel. Saha istasyonuna. Abi alta.
Tamam, 6 tane diş almış olabiliriz. Onları kullanırken teker teker kullanıyoruz.
Hepimiz. Acaba.
Kullan bakayım. Aç bir tane mutasyon.
O zaman oğlum sağ aldırır ben basardım oraya da.
Bas. Bir bas bir tane kendine mutasyon.
Abime bastıracağım şimdi. Abi ASL'ye giriyorsun.
Hı.
Orası.
Hı hı.
Tamam. Abi şeye gel. Taba bas. Mutasyona gir.
Evet.
Mutasyonlara gir.
Gördüm.
Oradan ne aç?
Kuvvetli akciğerler.
Kesinlikle.
Kaç tane var sizde?
Ondan sonra ne var? Gözü pek var. Ondan sonra bıçak ustası. Doğal kaşif. Deniz genci. Kardiyo. Karınca yok edici. Güvenilir arkadaş. Hayta haydut. Güvenilir arkadaşlar hayta haydut açık galiba.
Açık.
Şok edici kovulma diyeyim moruk.
Yok onu siktir et.
Savaş arkadaşları.
Cızırtı koruması olması lazım bir tane. Onu aktif etmemiz lazım bizim.
Bekçi köpeği.
Deniz geneli, kardiyo, gözü pek, bıçak ustası, kuvvetli. Ben de şimdi ne açık?
Dört tane açık olması lazım senin.
Bir
Bakayım.
Şu sen. Gözü pek. Doğal kaşık. Kardiyo düşüyor. Doğal kaşık. Alttan dördüncü on. Aç. Alttan dördüncü aç sen. Sağ ol. Aç ol. Önce ben diğer ya. Adam koşu açtı yani. Onun yanındaki kardiyo düşüyor. Onu aç. Ne aç? Yok, yok, yok. Kardiyo düşüyor. Kuvvet açıyor. Ben açıyorum. Sana açıyor. Tam dört tane açıyor. Şimdi koş oraya. Koş oraya. Bir şey değil. Önce açtı. Önce başladı.
Round here.
Önüme çıktı. Vallahi vallahi ben bir şey etmedim. Önüme çıktı. Yemin ederim ben bir şey bulmadım kanka. Allah çarpsın bak. Önüme çıktı.
Ben o inanamıyorum. Allah oğlum zaten aç iki tane mutasyon.
Benim zaten en geri ben kaldım amına koyayım.
<laughs> Aynen öyle.
Tamer abime yaranacağız diye <laughs> en geri ben kaldım ama.
Oğlum makara ediyoruz sağda hoş ya. Oo.
Tamer abi sana 60 tane kuarsit topladım.
Bak. Benim abi bir şey var. Önceki.
Tamam.
Şey
Onu şey yap.
Önceki var.
Bir de şimdi biraz
Şey
Zaten şu an hareket etsin. Kaskı. 7,5 biraz. 5, 3, 5, 7,5. Ama ağır bu.
Ya ne farkı varmış?
Ha kanka. Hiç farkı yok ama niye açtın? Değil mi? Kullanıyoruz. Yok, kullandım başka.
Şey kanka bizimki ya, bu kumdaki yok. Şey yapsanıza.
Kanka yok, bir dakika, bir dakika. Bunların savunma zorları daha güçlü.
Nasıl yani?
Nasıl yani şöyle. Şimdi mesela ikisi de göğüs olarak söylüyorum. 15 15 mesela %15. Bu bir 3, 4, 5, 6 diş. Bu 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diş.
Savunma.
Tabii. Kaskı mesela 3 diş. Bu 4 diş.
Çok fazla bir şey sence?
10 göğüs biraz diş var diyorum. Fizik. Fizikte de bir diş var tabii. Yani şu an mantıklı. Hangi altı? Ha? Abi. Yok. Evet. Kapatalım.
Ben nasıl uğraşmam abi? Tamam lazım, tamam.
Kanka biz bayağıdır oynuyoruz.
Kanka sıkıntı yok ki. Nasıl dersen. Geliyorum.
Ya amına kodumun oyundan çıkılmıyor. İş bitmiyor.
Hamallık biter mi kardeş?
Feeling a little low energy. Oh.